Kader. Yeter artık ağlama lütfen.
Ölsem daha iyi.
Saçmalama Kader. Ya beni korkutma.
Meral hadi sen dışarı hadi.
Niye ya? Burası benim de odam, tamam mı? Belki kitap okuyacağım, belki düşüneceğim falan.
Uydurma be. Belli ki laf dinlemeye geliyorsun.
Ya Neriman Hanım bile her şeyi öğrendi. Ben size daha yakın değil miyim?
Gerçekten laftan anlamıyorsun. Kader. Ne oldu gene, annem mi geldi?
Songül beni hiç yalnız bırakma, tamam mı? Ben çok kötüyüm. Çok aptalım.
Ya Songül tamam yeter ya.
Yetmez Cemre ya. Baksana iyice psikopata bağlamış. Ya o küçük çocuğa bir şey olduysa?
Konuştunuz mu annemle?
Konuştum Kader.
Bulmuşlar mı?
Hayır, henüz bir haber yok.